Adnan, artık çok oldun sen. Fazla ileri gittin. Yeter. Şimdi de Emre'ye mi musallat ettin adamlarını he?
Küçük bir yanlış anlaşılma olmuş. Bir daha tekrar etmeyecek.
Yanlış anlaşılma mı? Sen benimle dalga mı geçiyorsun Adnan? Emre'yi bayıltıp kapıya atmışsın Adnan.
Adnan değil. Adnan Bey. Unuttunuz mu Nurten Hanım?
Adnan, sen neyin peşindesin ha? Söyle. Benden intikam mı alacaksın yoksa hıncını mı çıkaracaksın? Tamam gel. Ama yeğenimden uzak dur.
Çok sinirlisiniz Nurten Hanım. Siz biraz sakinleşin. Yarın konuşuruz. Bu aralar herkesin ipini sıkı tutun. Kimse sözümüzden çıkmasın.
Emredersiniz efendim.
Ne zaman gidiyorsun?
En yakın zamanda. Dükkanı bir daha açamayacağım. Yani görüşemeyeceğiz. Hoşça kal Cihan.
Hiç mi?
Hiç.
Yüzüne bakılırsa pek güzel şeyler konuşmadınız. Duymuş mu Leyla bizi?
Yok.
Oğlum o zaman niye suratı çarşamba pazarı gibi?
Ben biraz turlayacağım birader.
Neyin var oğlum? Neden böylesin sen?
Oğlum, benim bu hayatta yemediğim tokat kalmadı. Ama hakkım olmayana da hiç uzanmadım.
Umarım anlayacağın şekilde anlatabilmişimdir. Rica ediyorum Hicran Hanım. Zehirini bu konaktan uzak tut.
Ben... Emre nasıl? Durumu iyi mi?
Hiçbir şey bilmiyoruz Yeliz. Doktor içeride, onu bekliyoruz.
Doktor bey durumu nasıl? Hastaneye götürmemize gerek var mı? Emre nasıl? İyileşecek değil mi?
Aslında hastanede olması daha sağlıklı olur. Başına sert bir müdahale gelmiş. Ne yaptıysam dinlemedi. Ben bütün gerekenleri yaptım. Müşahede altına olması gerekiyor. Birisinin başında bulunması şart.
Tamam ben beklerim. Ben beklerim Hicran Hanım.
Reçeteyi alın. Aksatmayın lütfen.
Tabii tabii, hiç merak etmeyin doktor bey. Ben sizi yolcu edeyim, buyurun. Şunu Süleyman Efendi'ye götür. Derhal temin etsin bu ilaçları.
Yeliz Hanım izin verirseniz Emre'nin yanında ben kalmak istiyorum. Siz kendi işinizle ilgilenin Hicran Hanım. Yani Melek'le. Onun yanında olun lütfen ve rica ederim mümkün mertebe onu bu durumdan uzak tutun. Zaten Emre de uyandığında başında ailesinden birini görmek isteyecektir.
Yanında olamasam da kalbimde, aklımda seninle Emre. Ne olur sana bir şey olmasın, ne olur. Lütfen dayan. Ya benim için değilse bile Melek için dayan lütfen.
Hicran.
Ben geldim Emre. Yeliz.
Hicran nerede?
Yanında kalmasını rica ettim. Ama kabul etmedi. Senin yanında kalmak istemedi. Önemli işleri vardı herhalde. Emreciğim, üzülme lütfen. Senin şimdi dinlenmen lazım. Bak ben buradayım. Senin yanındayım.